Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte PKX'de <laughs> arkadaşlar, gerçekten benim PKXD'ye takmışım. Hep böyle video çektim, PKXD ile alakalı video çektiğim için şu an PKXD dedim. Şu an Brawl Stars oynuyoruz ve ben PKXD dedim. O kadar alışmışım PKXD'ye. Neyse arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyorum arkadaşlar. Ve ilk Brawl Stars videom bu olacak arkadaşlar. Çünkü yoğun bir istek sonucu Brawl Stars oyna falan dediler herkes. Ben de dedim ki artık Brawl Stars oynayayım ve videosunu çekeyim. Ben böyle eskiden oynuyordum. Sonra silmiştim, sıkılmıştım. Yeniden açtığımda hesabım duruyordu. Yani ben bir 3 gün önce falan açtım. Bu oyunu yeni yükledim yani. Ama biliyorum bu oyunun nasıl oynandığını ve çok da seviyorum. Benim şöyle 763 kupam var. İsmim Kiki. 200 böyle bir yıldızlı bir şey var. Onun ismini hiç bilmiyorum. 376 para galiba o. 31'de elmasım var. Sonra şöyle size göstereyim ödüllerim. Şöyle. Ben buralar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bakalım 14. yere kadar gelmişim. 15. yere geçmeye çalışacağım arkadaşlar. Ve bu bayağı fazla var yani gördüğünüz üzere. Ömür boyu <laughs> oynasan yine de bitmez bence bu. Ha, yok 70 kadarmış. Rozet paketi. Oo. Tamam. Benim savaşçılarım da şunlar. Shelly, Nita, Colt, Bull, Jessie, El Primo, Rosa, Carly. Böyle okunuyorlar galiba. Bu şekilde şey var. Böyle almadıklarım da burada. Takımım yok galiba. Evet, takımım yok. Böyle haberler falan işte. Dükkan. Böyle. Mega kutu. Ne varmış ki bunlarda? Neydi? Neyse. Sonra bunları elmasla alabiliyormuşuz. Ya ama ben Colt çok da güzel gözükmüyor. Wow wow wow. Savaşlardan alacağım. Bakalım bakalım bakalım. Bir sürü şey varmış. Neyse. Aa, buradan kod girebiliyormuşuz. PKXD'deki gibi galiba. Böyle arkadaşlar falan var. İşte benim şu an arkadaşım yok. Bana istek gönderiliyor mu burada bilmiyorum. Ama benim ismim böyle işte arkadaşlar. Numara var galiba bunda da. Aa, resim değiştirebiliyorduk değil mi? Bak ben bunu unutmuşum. O zaman ben Şey yapayım. Şunu yapacağım ben. Bu tatlı böyle. Ad rengi sarı seçmişim galiba ben. Bir şey pembe istiyorum. Böyle arkadaşlar, yani buradan istek gönderilebiliyorsa gönderin arkadaşlar. Yani yorumlarda isminizi yazın, ona göre kabul edeceğim. Çünkü öyle isteklerim doluyor. PKX'de de isteklerim doldu şu an arkadaşlar. Bir sürü istek kabul edemiyorum. İstekler var. Onları kabul edemiyorum. Çünkü arkadaşlığım doldu. Arkadaşlar <laughs> lütfen abone olun. Yani söyleyin bana hangi oyunu oynamamı istiyorsunuz, söyleyin. Onları oynayayım. Ama yeter ki abone olun. Gerçekten sizi çok seviyorum. O zaman bir tane oynayalım. Etkinlikler var. Şöyle ben hep bunları açıyorum ama yeni mi oluyor anlamadım. Neyse. Kupa. Topluluk. Tamam. Şimdi bence elmas kapmaca oynayalım. Bir tur oynayalım arkadaşlar. Hadi o zaman oynaya basıyorum. Ve açılıyor şu an arkadaşlar. Tamam. Evet. Şimdi şöyle güzel güzel elmaslarımızı açacağız. Ya <laughs> ama ya hep ölüyorum ya arkadaşlar. Hep böyle oluyor. Siz bu arada arkadaşlar siz Brawl Stars oynuyor musunuz? Onları da yorumlara yazın. Neler yapıyorsunuz Brawl Stars'ta? Onları yorumlara yazın. Değişik şeyler var mı Brawl Stars'ta? Onları da yorumlara yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Evet şu anda bir dakika. Bunu ah ah ah. Ah. Elmas. Kazandım şu anda. Şöyle atalım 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 atalım. Heh. Birazcık şöyle can. Ya, aa, vur vur vur. Vur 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 vur. Oh, elmaslara bakın, elmaslara, elmaslara. Ay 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 ay. Arkadaşlar şu anda yenilmemem gerekiyor çünkü 5 elmasım var. Bakar mısınız? İnanmıyorum. Evet şu anda burada saklanıyorum ben. Şu elmasları alalım, elmasları al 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 al. Ah. Ah ah. Gici gici kufa. Arkadaşlar Bao Çiki Bao Bao. Bu şarkıyı biliyor musunuz? Biliyorsunuz yorumlara yazın. Şöyle bir şarkı. Bao çiki bao bao. Aşkım böyle söyler. Mau mau mau. Bak atıyor kalbim. Çiki çiki çuva. Hiç durmayacak. Gici gici kuva. Ben seviyorum.
Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır. Bunu kaybetmemem gerekiyor. Kaybetmemem gerekiyor. Kaybetmemem. Arkadaşlar ne oldu böyle? Ne oldu bir an? Ne oldu böyle? Arkadaşlar bakar mısınız? Ya of. İnanmıyorum ya. Bir bakar. Ay ya ben gerçekten gerçekten ne oluyor arkadaşlar? Ben birinci olacağım ama resmen sonuncu olacağım. Şunu işe bakar mısınız? Hani bilemiyorum. Gerçekten bilemiyorum yani. Ay şöyle. Ya maç bitti arkadaşlar. Bir elmas ne ya? Bir elmas ne ya? Neyse en azından 101 şey. İsmini bilmediğim şey işte. <laughs> Ben Brawl Stars'ta çok böyle ilgilenmediğim için ne olduklarını pek fazla böyle bilemiyorum. Oo, 3 tane şey açıldı. Büyük kutu. Açalım. Altın. Evet. Sonra savaş kutusu. Evet, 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 evet. Ve büyük kutu. Evet, evet. Tamam, şimdi bakalım, bakalım, bakalım. Hiç savaşçı yok buralarda. Ama şu bir dakika. Of, baksanıza. Bir deneyelim arkadaşlar. Nasıl bir şey ona bakmak istiyorum. Çok güçlü gözüküyor çünkü. Hemen bakalım. Bakalım. Oo, o, o, o. Bayağı güzel. Bunda ne yapıyor? Oo, oo, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Tamam. Çıkalım buradan şimdi. Evet. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Brawl Stars oynamamı istiyorsanız da yorumlara yazın. Bay bay.